Evet, minik Mısra ve abisi Hüseyin'in laptop almak için biriktirdikleri e, bozukluklarla oluşan kumbarasını bize teslim ediyorlar kendileri. Bize kendilerinden bu laptop için biriktirdikleri kuruş kuruş paraları onlardan teslim alıyoruz. Bizi duygulandırdılar. Mutlu oldunuz mu çocuklar?
Mutlu musunuz? Evet. İsteğiniz yerine geldi mi?
Evet.
İstekleriniz yerine de geldi. Evet. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Ailece hepinize. Allah razı olsun.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz buralara kadar geldiğiniz için.
Sağ olun. Minik Mısra ve abisi Hüseyin'in biriktirmiş olduğu kumbaralarda biriktirdiği kuruş kuruş paralarla bir laptop alma hayalleri vardı. Onlar hayallerini geriye bıraktılar ve Biz Bize Yeteriz kampanyasını tercih ederek bizi kolluk kuvvetlerine müracaat ettiler ve biriktirmiş oldukları bozuk paraları bize e, teslim ederek e, onların aracılığıyla gerekli bankaya biz Biz Bize Yeteriz kampanyasına yatırdık. Evet Mısra ve Hüseyin kardeşim, diyeceğiniz bir şey var mı tekrar bize?
Ee, biz aslında bu paraları laptop için biriktiriyorduk. Ama e, bu hastalıktan dolayı böyle bir katkıda bulunmak istedik. Bu yüzden biz yet- biz bize yeteriz Türkiye'm kampanyasına yatırmak istedik.
Evet. Var mı son olarak söyleyeceğiniz bir şey?
Biz bize yeteriz Türkiye.
Biz bize yeteriz Türkiye.